Evet arkadaşlar. Biz bugün İpek'e çok güzel bir suluk aldık.
Sulu kaldık.
Bakın ayıcıklı bir suluğumuz var. Çok da şirin bir ayıcık. Fakat bunun parçaları da bu şekilde e, sizle birlikte yapalım dedik değil mi İpek?
Evet.
Bir de sticker'ı var. Bunları da ayıcığa yapıştıracağız.
En son.
En son yapıştıracağız. Evet. Biz suluğumuzu yıkadık. O yüzden sticker'ları yapıştırabiliriz. Öyle taktık. Şimdi kapağını kapat bakalım nasıl oluyor. Onu aç önce.
Şöyle.
Evet, bunu indireceksin ya. Heh, nasıl yapıştırmayı düşünüyorsun? Mesela nasıl bir stickerlarımız var? Ona göre yerleştirelim.
Şöyle.
Bakayım. Hmm, bunlar var minnoş. E, şimdi burada ayakları var. Buraya ne yapıştırmak istiyorsun?
Ben ayaklarına şu küçükleri yapıştırmayı seviyorum.
Hadi yapıştır bakalım İpek, nasıl yapıştıracaksın merak ediyorum arkadaşlar. Ayıcığımız stickerla olacak. Stick yapıştırmış İpek'e. Kirazları mı yapıştırdın oraya?
Sonra bu da bu.
Hangisi? Ha, o da güzelmiş. Şimdi onu yapıştır bakalım.
Eşit olsun.
Evet, bir de yapıştıralım. Şöyle. Bakalım patileri nasıl olmuş bizim ayıcığımızın ya. Bakın arkadaşlar çok cici. Ee, başka ne vardı sticker'da?
Ee, şu tavşan var.
Tavşan. Tavşanı nereye yapıştırıyoruz? Arkaları da boş bunun İpek. Arkaları da var.
Doluydu.
Önce öne mi yapıştıracağız?
E, şuraya koyacağım.
Buraya mı yapıştıracaksın? Buraya ne yapıştıracaksın?
Tavşan.
Tavşan buraya sığıyor mu ki? Bir yap bakalım.
Evet.
Tavşanı buraya yapıştıracağız arkadaşlar. Ama bakalım. Çıkartabiliyor musun İpek?
Adı yamuldu.
Birazcık stickerları şey mi? Bükerek yapıyor olman lazım ama. Evet, hadi bakalım yapıştır. Hop. Hayır hayır öyle değil. Ters tarafa yaptın. Heh.
Böyle.
Evet. Sığdı mı? Bakalım. Ay çok şirin oldu. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok tatlış. Şunu birazcık düzeltebiliriz aslında İpek'cim.
Ama bir şey
Evet. Bakın arkadaşlar çok tatlış oldu mu? Bence çok tatlış oldu.
Evet. Ben
Şöyle iyice bastıralım ki çıkmasın. Allah'tan siz de eğer alırsanız önce yıkayın sonra stickerları yapıştırın.
çünkü suda e, çıkar bunlar.
Çünkü su yine çıkabilir. Evet, şimdi ne yapıştırıyoruz İpek'cim?
<clears throat> Şu ellerine hiç yapıştırmadık.
Başka ne vardı sticker'da? Ellerinde çok bir şey durmaz ki. Küçük var mı orada?
Küçük çok var.
Bence ellerinden ziyade ee, arkasında hiçbir şey yok.
Tamam, arkaya yapış.
Bakalım önce neler varmış. Hmm, güzel. Arkaya şunu yapıştırabilir. Hatta şunu şu yüzüne de yapıştırabilirsin.
Bakayım.
Olmuyor mu?
Uyuyor diye.
Hani böyle çok cici olur diye düşünüyorum.
Evet. Hmm, çok cici. Şöyle yapıştır bakalım.
Bakayım. Yok çok kötü.
Şuraya bence. Aa, bence çok tatlış. Kirazlı. Sen bilirsin.
İyi tamam dedi.
Ben beğendim. Ay çünkü patilerinde de kiraz var ya. Kiraz ayıcık bu ya. Çok tatlış arkadaşlar bakın. Çok güzel. Evet, şimdi bu stickerları yapıştırdık.
Arka bitti.
Sıra arkaya geçelim bence artık. Şu arkadaki bakalım nasıl olacak? Nasıl olacak?
Ama ben şunları da.
Buraya mı? Ama buraya küçükler varsa yapıştırabilirsin. Var mı küçük?
Ama ilk önce arkaya yapıştıralım.
Tamam.
İlk arkaya.
Küçükleri arkaya, büyükleri yapıştır.
Büyük.
Ee, küçükleri de artık mesela onu yapıştırabilirsin. Şunu yapıştırabilirsin.
Şöyle yapıştıralım.
Onları yapıştırabilirsin bence. Çok cici. Arkaya da şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkaları komple boş. Büyük bir ihtimal stickerları oraya yapıştıracağız. Güzel. Değişik bir ayıcık ama çok da iyi bence. Bayağı bir su aldığını düşünüyorum. Onu ortala bence İpek. Şöyle. Ortaya. Evet. Yine ortaya yapamadın ama İpekçim gösterdiğim yere yapamıyorsun ama neyse. Bakayım. Hmm, neyse güzel oldu. Başka? Bize bunu başka stickerlarla takacağız bu arada arkadaşlar. Bize çok sticker var.
Evet.
Onlardan da takabiliriz diye düşünüyorum.
Yüz tane vardı bizde.
Çok fazla var ama bunlar bu kadar vermişler. Mesela şunu
Şunu şuraya yapıştır.
kavanoz var ya İpekçim, şu kavanozu çıkaralım.
Heh.
Mesela bunu da ben bir takayım. Bunu nereye takabiliriz kavanozu?
Sen şuraya.
Şöyle şu tarafta bol, boş, bol diyorum.
Ört. Boş. <laughs>
Evet. Ay çok güzel. Bakın arkadaşlar. Ay düşürdüm ya, düşürdüm.
Böyle.
Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Aydınlıkta daha çok güzel gözüküyor. Evet, şimdi ne kalmıştı İpek? Evet, hadi bakalım. Sen onu nereye diyordun? Şurasına mı diyordun?
Hı hı.
Şuraya mesela yapıştırabilirsin. Ne yapıştırabilirsin?
Şu, şu yazı çok güzel gidiyor bence yazı.
Hangisi? Yazı mı? Yazıda ne yazıyor ki?
Bilmiyorum ki.
Hmm. Hadi bakalım yazı yapıştıracakmış İpek arkadaşlar. Yapıştır bakalım İpekçim. Şöyle. Bakayım. Oo, evet. Kalpli nice day. Yani mutlu, nice, mutlu gün demek.
Ne demek ya?
Mutlu gün. Kalp. Mutluyum mu? Öyle bir şey herhalde.
Arkadaşlar bunları arkaya yapıştıralım.
Arkaya mı yapıştıracaksın?
Vazgeçtim evet.
Evet, bunu yana yapıştırmıyoruz değil mi?
Evet.
Şu çok hoşuma gitti. Şu yıldız. Şurada böyle şey gibi yapabilirsin ya da buraya yapıştırmayabilirsin yıldızı.
Ama şuraya yapıştıralım.
Bakayım başka neresi var?
Şuraları var.
Şuraya yapıştırsam burası boş kalacak. Ee, poposuna oluyor mu?
Ha şöyle olsun.
Olmaz. Poposuna olmaz. Heh.
Ee, bu, bu var ya ikisi dondurma ve ikisini bir buraya bir buraya koyabiliriz.
Evet. Ha, olabilir. Tamam, öyle yapalım o zaman. Bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Aa, evet. Gerçekten merak ediyorum arkadaşlar.
Dondurmamızı aldık işte.
Evet, hadi bakalım.
Ay çevireyim.
Şöyle yapacaksın, çevireceksin. Tak bakalım öyle. Hmm, çok güzel. Şimdi de bu tarafa takalım. Şimdi de bu tarafa takıyoruz.
Öbür tarafa takayım.
Yok, çevirmene gerek yok, böyle işte.
Böyle he.
Ama düzgün takacaksın İpek'cim. Bakalım. Ay siz çok şeker oldunuz ya. Gerçekten çok beğendim arkadaşlar.
Bu suluğu herkese.
Dediğim gibi başka stickerlar da takabilirsiniz. Bize bunları vermiş içinde. Ne kaldı İpek'cim başka?
Bu ikisi kaldı.
Tamam, onları da takalım mı? Nereye takalım?
Onları
Arkada poposunun olduğu yere takabiliriz istersen.
tamam, iki tane.
Bakın poposu boş kaldı, poposu. Popişi boş, boş kaldı arkadaşlar.
Popişini şunu yapıştıralım.
O popişinde durmaz mı? Durur mu? Bir dene bakayım.
Durur.
Evet öyle. Bakayım. Ay popişe bak arkadaşlar.
Popişe bak. <laughs>
Popişinde de bir şey var. Ne derler? Ayıcık. Aa yok, kurbağa bir tanesi İpek.
Evet.
Ne kadar güzel oldu, gördünüz mü? Bütün stickerları hepsini yapıştırdık. Bu kapaklarına yapıştırdık. Buradaki yüzüne yapıştırdık. Şurada patilerinde var. Bir de arkasında, kafasının arkasında ve popuşunda var. İpek gerçekten çok güzel oldu.
Evet.
Böyle dolduracaksınız suyunuzu sonuna kadar. Sonra dışarıya çıkacağız. Değil mi İpek?
Evet. Arkadaşlar size de bunu çok öneririm. Çok güzel ama.
Evet, bayağı bir su alıyor arkadaşlar.
Bir de hassas.
Evet, çok tatlış. Pembe her renkleri de var bu arada. Şimdilik o zaman sizlere görüşürüz.
Bay bay.
İyi seyirler arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın.
Like atmayı da.
Unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.